Merhaba, CNN Türk ekranlarında her şeyden önce programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ali Şahan. Bugün çok değerli bir konuğumla birlikteyiz. Kendisi Profesör Doktor, kalp ve damar cerrahi uzmanı Doktor Nezihi Küçükarslan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve başımızın belası, gerçi bizim erkeklerin değil ama daha çok kadınların başının belası varislerden bahsedeceğiz.
Evet.
Hocam varis hakkında bir ön bilgi verir misiniz? Yani her şey varis midir? Varis gördüğümüz damarların hepsine varis mi diyoruz?
Varis kirli kanı toplayan kirli kan damarları üzerinde gelişen bir hastalıktır. Bu kılcal damar görüntüsü bozukluğundan başlayarak balonlaşma tarzına kadar geniş bir yelpaze içerisinde olabildiği gibi hastalığın görüntüsel bir bozukluğu olmadan iç varis dediğimiz şikayetler tarzında da ortaya çıkabiliyor. Söylediğiniz gibi çok yaygın bir hastalık. Şöyle söyleyeyim, 25 yaşıyla 50 yaş arasında cins ayrımı olmadan artık %50 popülasyonda var.
Bir tedavisi var mı? Varisin tedavisi kalıcı mı? Ondan sonra ikinci sorum da bu olacak.
Evet, varisin elbette ki tedavisi var ama varis olmadan önce yapılması gereken şeyler var. Ne? Bunların en başında gelen baldır kası hareketi. Şimdi kalp pompa olarak temiz kanı ayak ucuna kadar gönderir. Kullanılır, kirli kana dönüşür ve o kanın geriye çıkışı da sadece ve sadece baldır kası hareketiyle olur. Otobüs yolculuklarında ayağın şişmesinin mekanizması budur. Otobüs mola verir, inersiniz, iki adım atarsınız, ayağınızın şişi iner gibi.
Evet.
Ayakta çok duran kişilerde, baldır kası hareketinin kısıtlı olduğu kişilerde bu hastalık yaygın olarak görülüyor. Bu kişilerin bir takım önlemlerle ayağını yukarı alarak, iş sırasında varis çorabı giyerek, sık soğuk duşlama yaparak kendisini koruma, evet soğuk duşlama çünkü damarları büzüştürüyor, kan akımını kolaylaştırıyor yukarı doğru, akciğere doğru.
Soğuk duş.
Bir takım önlemlerle kendisini rahatlatma ve hastalığın oluşmasına engel olmaya yönelmesi şeklinde tedaviler başlıyor. Ama hastalık oluştuktan sonra da ilaç tedavisinden tutun da cerrahi yöntemlere kadar uzanıyor.
Peki en etkili tedavisi nedir hocam? Yani tabii ki ilaç tedavisi vardır.
Günümüz evet, ilaç tedavisi belli bir açıklık oranına kadar, kapak açıklık oranı, kasık kapağı en büyük olan kirli kan kapak açıklık oranına göre planlayarak yapıyoruz ilaç tedavisini. O ölçülerin üzerine gelmişse, akım oranı belli bir saniyenin üzerindeyse artık cerrahi diyoruz. Zaten o aşamaya gelmiş varislerin çoğu da dışarıya patates tarlası gibi böyle yumru yumru olmuş damarlarla olan hastalar oluyor. Onu da şurupla, kremle maalesef tedavisi yok. Cerrahi tedavi öneriyoruz. Burada önemli olan hastanın seçeceği yol.
Cerrahi tedavi derken eski klasik yöntemlerle kesili biçili bir ameliyat olacağım, bir ay süren bir nekahatim olacak, böyle bir yola mı gireceğim? Veyahut da günümüz yöntemleriyle kullanılan lazer, radyofrekans, moka yapıştırma yöntemi gibi yöntemlerle küçücük bir iğne deliğinden 15-20 dakikalık bir işlemle bu hastalıktan kurtulup ertesi gün işime mi döneceğim?
Tabii hocam, şimdi burada hastanın tercihi tabii ki yeni teknoloji ve küçücük işte iğne deliğinden girilerek olacaktır.
Buna karar vermesi gerekiyor. Evet. Muhakkak ki ama her hastanın tedavisi ayrı. Yani her hastaya cerrahi, her hastaya klasik cerrahi yöntemle varis tedavisi veya her hastaya radyofrekans, lazer ya da yapıştırma uygulanmaz.
Evet.
Kozmetik kaygılarla yapıyorsunuz zaten bütün işlemlerinizi, artık varis deyince hanımlar diyorsunuz. Evet. Öncelikli olarak kozmetik ön plana çıkıyor. Sıfır bacak yapma vaadiyle bir tedaviye başlıyorsunuz. Bunda da uygulayacağınız yöntem ve onun ciltte yaratacağı sonuçlar da elbette ki önemli. Radyofrekans özellikle tercih ettiğim bir yöntem.
Hocam şimdi biraz anladığımı tekrar sormak için özetlemek istiyorum. Şimdi zaten yumru yumru olursa zaten bu radyo frekanslı olmaz ameliyat, değil mi?
Tabii muhakkak. Kesinlikle olmaz.
Siz onu cerrahiye yönlendiriyorsunuz.
Evet. Hayır, onda da mikro cerrahi yöntemleri var. Radyofrekansla beraber kombine ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var.
Ha, kombine.
Evet. O dıştaki görüntü bozukluğunu oluşturan içte yatan bir hastalık var. Saphenofemoral junction dediğimiz, yani asıl ana derin ven sistemi ile cilt yüzeyi damarları besleyen safen ven dediğimiz iki damarın connection noktasındaki kapak bozukluğu dolayısıyla ortaya çıkıyor yüzey bozulmalar genellikle.
Evet.
Normalde %5'lerin altında çalışması gereken bir damarın %80-90'lara çıkıp çalışarak onun kollateralini cildin üzerinde belirginleştirmesiyle oluşuyor. Siz kaçağı kapatmadan, o kapağı kapatmadan, o safen ven dediğimiz, o yedek damar dediğimiz damar üzerine kaçak bölgelerinde işlem uygulamadan dışa yaptığınız işlemlerin hiçbir faydası yoktur.
Aşırı yük biniyor. Evet.
Yeniden çıkar, ağrılı çıkar, daha fazla çıkar. Çünkü onlar kompansatör uç sahalar, genişleme sahalardır. Önce içi radyofrekansla tedavi edip o dıştaki balonlaşma sahalarına da mikro cerrahiyle çıkarma işlemleri uyguluyoruz. Yine küçük iğne deliklerinden tabii ki.
Yani kombine ediyorsunuz. Evet. Peki hocam kombine ediyorsunuz büyük şeyleri, hem mikro cerrahi hem radyo frekans. Sadece görüntüsel, ağrısı yok, yumru yumru değil ve görüntü olarak da varisleri, kılcalları var. Orada da daha çok yeni teknolojilerde radyo frekans tercih ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, burada önemli olan kaçak miktarı ve süresi. Şimdi kişinin o kapağı mesela doğuma bağlı olarak bozulmuş olabilir ve kişi varis olmuştur. Doğumdan sonra bebek anne karnından çıktıktan sonra kaçağı kaybolmuştur gibi. Sadece dışta görüntü bozukluğu var. O zaman onlara sadece kozmetik cerrahi uygulanıyor. İşte o balonlaşmalar alınıyor yüzeyden. İç sisteme bir şey yapılmıyor veya dıştan lazerle silme, köpükle tedavi dediğimiz yapıştırma yöntemleri uyguluyoruz.
Evet. Peki hocam bunların en başından Baldır sistemimizi geliştirmemiz lazım ama nasıl korunabiliriz? Bunu olmadan böyle bir özel bir egzersizi var mı?
Evet.
Mesela şu hareketimi yapmalıyız bunu?
Muhakkak ki internette böyle pek çok bilgili, ilgili doktorların, hekimlerin yayınlamış olduğu böyle baldır egzersizleri var. Hastalar bunlara çok kolay ulaşabilir ama temel olarak ben bütün hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Günde 2 kilometre yol yürüme. Bu ritmik de olabilir, yavaş da olabilir. Baldır kası hareket ettiği sürece bir kere varisten %75 oranında uzaklaşıyorsunuz. Gün içerisinde asansör kullanmadan kaçınma, mümkün olduğunca merdiven kullanma. Özel aracınız varsa aracı biraz uzağa park edip işte geriye kalan kısmını yürümeyle kompanse etme. Akşamları eve geldiğinizde soğuk suyla bacağı duşlama, yüksek bir zemine alarak kanın geriye gidişini kolaylaştırma gibi çok basit önlemlerle havuz, deniz, bisiklet gibi bir sportif faaliyet hayatımıza ekleyerek varisi hayatımızdan çıkarmamız çok kolay.
Yani bu ameliyat safhasına getirmeden de bunları yaparak kurtulabiliriz.
Evet. Ama varisli bir kişi için hiçbir şekilde spor önermiyoruz. Kaçak, kasık, kapak bariyeri ortadan kalkmış bir kişinin, gerçekten bir iç varis olan birisinin spor yapması mevcut riskini artırır. Kişi tedavisiz kaldıkça o genişleyen damar iç cidar yapısı, damar iç duvarı parçalanarak mikropartiküller sistemin içerisine dökülür. Kirli kan sistemi içerisine. Şimdi ultrasonla baktığınız zaman gözle birebir görüntüyü görebileceğiniz şeyi görüyorsunuz. Ama tedavisiz kalan kişide o biriken fazla kana bağlı olarak gelişmiş, çatlamış partiküllerin, dökülen partikülleri göremezsiniz. Onlar da yaşam siklusu içerisinde ağır sporlarda baldır kası ne kadar sıkı kasılırsa o bariyersiz kapaktan sistemik dolaşıma, akciğere, vücudumuzun muhtelif bölgelerine, göz, beyin, akciğer, kulak gibi sahalara gidip kişide anlamsız semptomlar yaratan hadiselere yol açabilir.
Tıkanıklık.
Dengede bozulma, tatta bozulma, görmede flurlanma, bunu anlayamazsınız.
Yani varisi deyip geçmeyin diyorsunuz hocam.
Bacakla da ilişkilendiremezsiniz. Yani temel tıbbın varis üzerine uzmanlaşmış hocalarının hepsinin önerisi varis oluşmadan spor, varis oluştuktan sonra sporun kesinlikle, hele varis çorabı giymeden spor yapılmasının çok zararları var.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki Her Şeyden Önce programında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.